Emniyet güçlerinin titiz çalışmaları sonucunda cinayet aleti olduğu tespit edilen Barış Yesari'ye ait golf sopası evin yakınlarındaki gölden kurbağa adamlar tarafından çıkarıldı.
Sen benden hep nefret ettin.
Allah kahretsin senin gibi evlat. Utanıyorum senden.
Şimdi geçmişsin karşıma, bana diyorsun ki sen katilsin. Ben katilim, evet. Ben öldürmeyi senden öğrendim.
Her şey söz verdiğin gibi canının yanmasını ister miyim?
Kimsin lan sen? Senin hayat.
Korkma yarım, üzmem seni. Bari haber ver, küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben, bilmez misin?
Şöyle izah edeyim. Jübile bitti.
Azıcık gül de güller açsın gözüm, bir gençliğim var orada, ister misin?
Bir daha maç yapalım mı?
Hevesim içten gelir, dün ters kelepçe yedi bizden biri. Orada gizlenmeyin, denk düşersek olanı da bizden bilin. Dert etme, o kadar kalmayacağız, bütün işler geçince anlayacaklar. Rahat ol, bizi kim susturacak, kin besledik ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfrettin mi? Etme, o kadar ürkekliktir. Gittiğin an bize külfet bindi. Dostum, mezarına güller diktim.
İnsanlar da bozdu biliyor musun, domates gibi.
Niyetimi çoktan kaybettim, kapındayım, korkan namerttir.
Eski tadı yok.
Şimdilik elimde hiçbir şey yok ama yarınlar
Sen bak bakayım şimdi benim yüzüme. Daha evvel gördüğün adamlara benziyor mu? Öleceksek hep birlikte ölelim geber.
Hayırdır vesilesi. Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulanam yolları benim evim değil.
Ben bir şey yapmadan.
Onları bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum deme mal vur beni. Beni yollarda bul baba, yolları benim evim değil.
Kanunlarla yazmalılar bence. Bir çocuğun ruhunu öldürmek de cinayettir.
Günler gece kolları bize ne değil.
Mutlaka dönelim.
Kim kaldıracaksın öldüm deme. Soğukta sokakta gördüm seni.